Günaydın. Günaydın. Oh. Bugün iyi bir şey yapacağım. Güzel olacak. Güzel bir şeyler oldu. Arada da güzel bir şey olsun. Yani uyanmakta zorluk çektiğim garanti. Kedi. Ayakkabı bağım. Oh. Kediye de küfür etmek istemiyorum şimdi. İyi arkadaşım çünkü. O olmadığı zaman çok... Gerçi hiç olmadığı zaman olmadı. Bir kere evden kaçtığında oldu. Onda da çok... Ayakkabı bağı... Değişik bir ilişkimiz var kendisiyle. Kalın çoraplardan aldım. İndirimdeydi. Yünlü yünlü. İyi oluyor. Ya ip ip o. Oyun oynuyor iple de. O şimdi sallandıkça onun böyle çok hoşuna gidiyor. Şimdi ben de şey yaptım. Böyle bir polar yaptım kendime. Evolution bloğu var. Benim motorun bloğu. Respect the elders diyor. Yani diyor ki büyüklerinize saygılı olun diyor. Yaşlıya. Neticede yirmi yaşında motor yani. Değil mi? Kameralarda görünmeye çok hazırsan ustamız var.
Baştan baştan söyleyeyim.
Baştan başa. Ay, söyle.
Sevişmem, öpüşmem, <laughs> soyunmam.
Yok biz, biz de sevişme, öpüşme, soyunma.
Yok değil mi?
Yani senin olduğun videolarda olacağını zannetmiyorum. Ben bazı videolarda belki yapabilirim ileride, bilmiyorum şimdi.
Evet.
Sektörün nereye gittiğiyle ilgili yani artık.
Evet.
O fikrim yok. Ne oldu bu ayrına?
Bu ayrına şimdi e, egzozlarını değiştiriyoruz.
Peki benim motora neler yaptık?
Ee, senin motora ne yaptık?
Başına mı anlatsak?
Anlatalım. Başından anlatalım. Motor bakımlarını yaptık. Motor yağı değişti.
Evet, teşekkür ederiz.
Ee, motor yağı
Nasıldı benim yağ en son peki?
asfalttaki zift gibiydi.
Daha iyi olmaz mı peki?
Daha iyi yok, olmaz.
<laughs>
Daha iyi olmaz. Çok kötüydü yağ. Yağını ve filtresini değiştirdik.
Filtrenin değişmesi iyi oldu. Şimdi motor biraz rahatlamıştır.
Tabii, tabii ki, tabii ki yağ filtresinin değişmesi. Ee, şanzıman yağı kontrol edildi.
O yerinde miydi?
Değişmesine tabii, değişmesine gerek yoktu. Ee, primary zincir yağı kontrol edildi. Ee, onda da herhangi bir şey çıkmadı. O da iyiydi.
Bizde zaten üç yağ var.
Tabii üç tane yağ var.
Motor yağımız var, şanzıman ve primary box var.
Engine yağı, şanzıman ve primary. Üçü de ayrı ayrı e, bölümlerde oluyor.
Motora yirmi elli, şanzımana seksen doksan, şeye primary'e
seksen doksan. Tabii. Kalın. Primary de aynı. Kalın.
ha, kalın.
seksen doksan yağı.
Aa, bunu ben bilmiyordum mesela seksen doksan olduğunu.
Vallahi bilmiyorum.
Sen kaç biliyordun?
Ha, ben motora ya sadece yağ koyuyorum ya, yirmi elli işte.
Aynen. <laughs> Ee, zaten e, bunlar kapalı kutu şanzıman olduğu için bunların şanzıman yağı çok uzun ömürlüdür.
<laughs> Ne varsa onu basıyorum.
Orta kitabında bile e, otuz iki bin kilometrede bir değişim veriyor şanzıman.
Oo.
Primary yağ ona nazaran biraz daha e, düşük kilometrelerde değişir. Yani on altı bin kilometrede bir değişir. Motor yağı da sekiz bin kilometrede bir değişmesi tavsiye edilir.
Doğru, güzel. Şöyle bir gördüğüm kadarıyla bir de yık- yıkanmış, en çok yıkanmasına sevindim ben.
Tabii, tabii, tabii.
Elinize sağlık. Sen bir de...
Yıkandı, temizledi. Mat bölgelere özel e, temizleme uygulandı şu.
Ha, buraları da mı temizledin?
Hmm, tabii, tabii oralara.
Oo. Buralar hep bende şeydi, pislik içindeydi.
Kromajlarda e, nokta nokta lekelenmeler,
Ama bu biniliyor ya, bu oluyor.
korozyonlar var. Tabii o olması gereken bir şey. Zaten İstanbul'un iklimi biraz daha şey olduğu için burada daha fazla oluyor bu olaylar.
Evet.
E, denizel bir iklim olduğu için.
Denizel kelimesini de burada kullandığın için çok teşekkür ediyorum.
Şey yani.
Denizel, güzel.
Denize yakın yani.
Güzel oldu, ben bunu kullanacağım bunu.
Yani tabii.
Güzel.
Tabii.
Benim en çok sevindiğim şeylerden biri, sen bir de şey yaptın, ne yaptın? Te- teybim çalışıyor.
Evet.
Teybim çalışıyor artık eskisi gibi. Yeni izleyiciler bilmez benim teybimin çalıştığını da. Şimdi telife girmesin, kapatayım. Telife giriyor ya bir de. Ondan sonra başka da. Ben süspansiyonlarımı, eski süspansiyonlarımı taktırdım, söyleyip duruyordum yağlı olanları.
Evet.
Yay vardı bende çünkü.
Evet. Yaylı dayna e, şeyler
Bagger, bagger yapmıştım o zaman ama o çok sertti. Kütür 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 kütür. Buna ağ, şey geliyor. Ben ağırım, motor ağır.
maalesef. Tabii.
Şimdi tek bunlar havalı mı, yağlı mı bu?
Bunlar ya- havalı.
Havalı.
Havalı. Ayrıyeten içinde de yağ vardır ama e, gücünü havadan alır.
Anladım. Tısır tısır şimdi otobüs gibi oldu, gideriz.
Tabii, tabii, tabii.
Ben kendim şey almıştım. Böyle cam aldım, kısa cam.
Cam almış.
Onu ben taktıydım zaten. Siz görmediğiniz için size söylüyorum.
Evet.
Bu daha iyi oldu çünkü uzun camda hem çizik, yağmur falan yağdığı zaman önümü göremiyorum. O yüzden iyi oldu. Direksiyon kilidimi yapmışlar. Yoktu. Motoru aldığımdan beri direksiyon kilidim yok, biliyor musun? Hiç çalışmıyordu.
Evet.
Ama kontağım iyice gittiği için onu değiştirmedik. Hala yanında.
Şimdi sen hiç direksiyonu kilitlemediğin için nasıl kilitlendiğini de bilmezsin.
Hiç kilitlemedim. Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum.
Direksiyonu kilitlemek için tam sol yapacağız.
Ha.
İleri doğru bastıracağız.
Aa, şu an bayağı direksiyon kilidim var.
Sağa doğru, tabii sağa doğru döndürdüğümüz zaman direksiyon kilitli.
Çok uzun süredir direksiyon kilidi olan bir motorum olmadı.
<laughs>
<laughs> Şu an olmuş olması güzel. Bir de şey yapmışsınız, onun için ben teşekkür ediyorum. Benim o İstanbul'a ilk geldiğimde bana bir dolmuş vurmuştu arkadan. Ben çok videolarda bahsetmedim ama buradan çaktıydı. Sonra ben oradan düşüp devrildiğimde bu ayaklığım kırılmıştı. Onu yeni takmışlar. Yenisini teşekkür ediyorum. O benim için güzel olacak çünkü ayağım sürekli böyle aşağı doğru gidiyordu.
Aşağı kayıyor.
Şimdi düzgün gideceğim, bu önemli.
Şimdi iyi olacak.
Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben. Kimseyi koyamadım yerine yerine.
Evi de çalıştıralım da sesini dinletip sonra gideyim ben.
Tabii.
Biraz havada güzel gezeyim. Siz tabii Instagram'da falan birkaç böyle rolantisinin videosunu paylaşıyorum da bak. Şöyle bir gelin beraber dinleyelim bak. Çok iyi değil mi? Ama bazen tabii böyle tam ısınmadan yapınca susması çok normal çünkü yirmi yaşında. İyice ısınması gerekiyor. Heh. Oradan müdahale geldi. Rolanti, rolanti de ayarlanacak tabii şimdi. Biraz daha. Normalde bunu rolantisi sekiz yüz çok düşebildiği için bunu yapıyor.
Tabii.
Enjeksiyonda da bin, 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 bin yüzden aşağı inmiyor.
Bin bin tabii.
Bunda sekiz yüze kadar falan iniyor herhalde. Ama bildiğim kadarıyla ama bildiğim kadarıyla o sağlıksız.
altı yüz devre kadar inebiliyor.
O kadar düşürmek.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. O biraz e, görsel amaçlı, şov amaçlı bir şey olarak yapılıyor.
Biraz ha. Ama biraz daha yüksek tutuyoruz biz o yüzden.
Özellikle de kış aylarında e, çeyrek turdan biraz daha fazla yüksek tutmak gerek.
Ya bu, bu daha iyi aslında kış için.
Bu en iyisi, bu en e, şey düzgün çalışma sistemi. dokuz yüz sekiz yüz R P M arasında çalışması daha uygundur.
Aynen. Öbür ses tabii ki onu kışın kullanmıyoruz. Şimdi şu an biraz daha hızlı. Şimdi biraz daha düştü falan. Tıkacık tak, çıkıcık tak, tıkıcık tak, tıkıcık. İyi o zaman ben bineyim bu kadar şey yaptıktan sonra bineyim de biraz hevesimi alayım. Havada güneşli. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Yani bakımlı bir motora binmeyeli uzun süre olmuştu. Özellikle de süspansiyonlarım konusunda bayağı meraklıyım şu an. Biraz daha yumuşak olacaklar ama iyi olacaklar diye varsayıyorum. Uzun süredir motor da sürmüyorum. Sürebilir miyim acaba? Harley Davidson Bosphorus'a güle güle diyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Yağ gibi yağ yağ. Nereye gideceğim ki ben buradan şimdi? Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Ciklemizi de kapadık. Zemin de en sevmediğim zemin. Yarı ıslak yarı kuru. Hiç hoşlanmam böyle zeminden ben. Kim hoşlanır ki zaten motorcu olarak? Neden hoşlansın yani? Şimdi motorum biraz başka bir motormuş gibi oldu tabii o kadar süreden sonra. Çünkü neden? Kısa cam taktım. Süspansiyonlarım orijinal Electra Glide süspansiyonu şu an. Yani otobüs gibiyim. Fıs fıs tısır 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 tısır. O da güzel. Aküm var. Marşa basınca çalışıyor bu arada. İyi haber, akü var. Aküyü bana biri hediye etti. Çok da ismini söylemesine gerek yok dedi. Ben de teşekkür ettim kendisine buradan. İsmini cismini söylemeden gıyabında teşekkürümü ediyorum kendisine.
Ondan sonra yağ değişti, yağ filtresiydi, bilmem nesiydi falan filan derken şöyle bir durum oldu. Sizin de sevineceğiniz bir durum var. Bu duruma ben de çok sevindim. Aküyü hediye aldık. Teşekkürler. Ee, bundan bir önceki videoda motorun servisini, bakımını yaptıramıyorum dediğimi Harley Davidson Bosphorus yetkilileri duymuşlar ve e, benim bu bakımlarımı bana hediye ettiler kendileri. Sağ olsunlar, gel biz yaparız ya, sen niye neye canını sıkıyorsun, o kadar Harley'e biniyorsun, ne gerek var dediler. Ben de dedim ki vallahi mı dedim ya, gerçekten mi dedim, hani yani bu zamana kadar kimse bana böyle bir iyilik yapmadı. <laughs> Çok şaşırdım, inanmadım ilk önce, ta ki şu an motora binene kadar gerçekten de bu olmuş arkadaşlar. Bu güzel bir haber, buna sevindim buradan. Teşekkürler, sağ olsunlar. Evet, teybim var.
Söyleseler inanmazdım. Hüküm koymakta.
Neyse, gelelim size birkaç haberim var arkadaşlar. iki bin bu haberleri veririm, önemli video bu. Daha önce beni tanımayan insanların bunlar pek ilgilendirmeyecektir diye varsayıyorum ama beni tanıyan insanları ilgilendirecek güzel konular var. Motorun gidişi bile değişmiş ya. Çok iyi ya. Bakım bakım önemli beyler. <laughs> Yaptıramıyorduk, iyi oldu yaptırdığımız. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Ee, patika yapımdan, yani Timur abilerin yanından ayrıldım iki bin on yedi yılı itibariyle. Bunun sebebi şu, e, kesinlikle ve kesinlikle kişisel bir problem değil. Arkadaşlığımız, dostluğumuz tamamen devam etmekle birlikte ben e, bir şekilde hayalim olan işleri gerçekleştirmek adına işten ayrıldım. Bundan sonra varımı yoğumu önümüzdeki Mayıs ayına kadar yirmi bin kilometrelik bir tur planlıyorum. Bu turu yapmak için kullanacağım. Onun dışında otobüs üstüme gelmezse daha mutlu olacağım tabii. İyi haberi duydunuz mu bu arada? Tura gidiyoruz. Yani tura gidiyorum abi. Daha hiçbir şey belli değil. Tamam mı? Ne olduğu belli değil, ne yapacağım belli değil, nasıl yapacağım belli değil. Ama tura gitmek istiyorum ve bundan sonraki bütün çalışmalarımı bu tura gitmek için kullanıyorum. Tura gideceğiz inşallah, yani olursa. Tur nasıl bir tur ben size söyleyeyim. Ee, Snapchat'te falan da bahsetmiştim şakasına. Arada sırada şöyle bir tur olacak. Buradan paylaşırım ya. Buradan Portekiz'e, Portekiz'den Fransa kıyılarından İngiltere'lere, İngiltere'lerden İskoçyalar, oradan tekrar aşağı inip Kuzey Kutbu'na, Nordkap'a ve Doğu Avrupa'dan tekrar Türkiye'ye döndüğüm bir tur.
Nasıl? Bence efsane. Ha, bu turda şöyle bir güzellik olacak. Bu sefer planım o yönde. Ee, videoları turda paylaşacağım elimden geldiği kadar. Yani yanımda bir laptop götüreceğim ve kurgularımı yolda yapıp yapıp internet buldukça sizlerle paylaşacağım. Yani haftada bir video ya da işte on günde bir video diyemem. Her gün bir video da olabilir. İnternet durumuna göre haftada bir video da olabilir. Şu an çığlık attığınızı duyar gibiyim ya. Ama tabii ki de şöyle hiçbir kesinliği yok. Ben sadece bunu yapmak istiyorum ve o yolda ilerlemek istediğim için işten ayrıldım. Bundan sonra varımız yoğumuz YouTube olacak, internet olacak. Onun dışında kendin nasıl hayatta kalacaksan diye sorarsanız bilmiyorum. Aa, bu yol şu an hiç bu virajlara yatmak için uygun değilmiş. Bayağı ıslakmış ya aslında. Hiç, hiç güzel değil. Hiç Tuğrul bu yolu sevmedi. Burada güzel orman yolları var, virajlar var. Hani güneş var, biraz kurumuştur diye düşünüyordum ama zemin bayağı ıslak. Yani hoş değil. Ben böyle bir daha böyle kuru yerlere gitsem daha iyi olur. Burada çünkü bir de tam ıslak da değil. Böyle yarı ıslak, yarı kuru olunca zemin ekstradan çok kaygan oluyor. Bunlara dikkat edelim bu mevsimlerde özellikle motora binerken arkadaşlar. Ha ne diyordum? Kafalar karıştı. Ha tura gidiyoruz. O yüzden de işte bir daha söyleyeyim mi? Bir daha söyleyeyim mi? Tura gidiyoruz. Ama kesin hiçbir şey yok. İnşallah gideriz diye düşünüyorum. Güneş alan yerler tabii kurumuş. Güneş almayan yerler hala ıslak. Yani patikaya şimdi... Ha bu arada Düz Konser Adamı Motto Müzik'te devam edecek. Ee, bir süre daha. Ondan sonraki kısımlarda bakacağız ne yaparız, ne ederiz. Ee, tekrar ediyorum, tekrar söylüyorum. Ee, teknolojiden anlamayan adam ekibi, patika ekibi ile ilgili hiçbir kişisel problem yüzünden ayrılmadım. Sadece bak dönemiyorum korkudan, kayar korkusundan dönemiyorum. Sadece ben bir yola çıktım ve bu yolda artık başka türlü hareket etmem gerektiğini düşünüyorum. Siz, çünkü başka türlü yaşamak istiyorum. O yüzden hocam. Herkesi çok seviyorum. Onlara da bu zamana kadar bana verdikleri destekten, İstanbul'a ilk geldiğim zamanki destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Ama yolcu yolunda gerek. Her zaman. Çünkü benim bir tane amacım, bir tane hayalim vardı. O da bir tur daha yapmaktı. Sonrasında bir tur daha yapmak olacak. Ama şu an büyük dünya turundan önceki bir turun peşine koştum. Büyük dünya turunu yapmam tabii ki biraz daha zor bir iş. Keşke yapabilsem, başka bir konu ama şimdi bu yirmi bin kilometrelik de iyi. Ha dört ay falan sürmesini planlıyorum. Geze geze, işleye işleye, rahat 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 rahat. Şöyle bir şey var.
Desteği bulamazsak, bu işi sponsorlandıramazsak eğer, iki tane planım var. Bir tanesi motoru okutup daha ucuz bir motor alıp motorun parasını turda yemek. Tek mal varlığım bu. Bunu yapabilirim çünkü amaç doğrultusunda yapacak bir şey yok. Motoru satıp motorun parasıyla devam etmek. İkinci planım şu. Motor yine altımızda devam. Hocam motorla ilgili sıkıntı yok. Motoru satmıyoruz. Bu arada motoru satmıyorum. Yeter artık, motoru satmak da istemiyorum. Bana zorla motor sattıracaksınız. Yazmayın şunun altına. Gözünü seveyim ya. Yalvarırım arkadaşlar, artık sıkılmadınız mı bu espri yapmaktan? Motorum benim motorum. Satmıyorum abi. Öncelikle bu. Tura gitmek için satabilirim. O başka konu. O <laughs> ayrı. Ee, ikinci plan şu. Şu an repertuar hazırlamaya başladım. kırk şarkılık, elli şarkılık, otuz şarkılık, artık kaç şarkı olursa bir repertuar hazırlayıp sokak çalgıcısı olarak Avrupa'ya tur atmak. Yine aynı rotayı yapmaya çalışarak yirmi bin kilometre gittiği yere kadar. Hocam sokakta çalıyoruz. Gidiyoruz mesela bir şehre, Roma'ya indik, kendimize bir köşe buluyoruz. Eğer yasal olarak bir sakınca yoksa sokaktan çalmanın. Köşemize geçiyoruz, gitarımızı çalıyoruz hocam. Paramızı kazanıp turumuzu böyle atmayı deniyoruz. Yine videolar aynı şekilde. Yani öyle ya da böyle ben bu tura gitmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu noktada sizin yapmanız gereken pek bir şey yok. Yani işte paylaşabilirsiniz. Abone <laughs> değilseniz abone olabilirsiniz. Bir şeyler olabilir. Bu kanalda bazı şeyler çok değişecek. Çünkü artık YouTube videosu çekeceğim sürekli. E Kemal abi, Kemal abi efendim kardeşim parayı nasıl kazanacaksın, nasıl hayatta kalacaksın diye sorarsanız da daha önce yaptığım gibilerden freelance, işte sağda solda kameramanlık, efendim video işleri, düğün, kına, sünnet, bir şekilde yolumuzu buluruz diye düşünüyorum. Yani ya en kötü, her zaman söylediğim gibi en kötü back to basic. Ankara'ya döneriz. Hiç dönesim yok. O başka bir konu. Valla nasıl sevindiniz mi bilmiyorum. Aşağı yorum yazarsanız sevinip sevinmediğinizi ben mutlu olurum. Çünkü sevineceğinizi tahmin ettiğim şeyler bunlar. Yani buna da sevinmiyorsanız daha ben bu kanala ne yapayım? Bunun için yola çıkmadık mı? Bir gaz açayım bakayım. Bir şey söyleyeyim mi? Motor bana şu an teşekkür ediyor. Tuğrul iyi ki bakımımı yaptırdın diye. <laughs> Çünkü nefes nefes alıyor ya alet. Çok iyi olmuş.
<laughs> Ya, yeni süspansiyonlarım da çok iyi. Siz şimdi oradan anlamazsınız ama hiç kütür kütür değilim, böyle fıs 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 yoluma gidiyorum. Durumlar böyle. Yani bindik bir alamete, gide yok kıyamete durumu gibi biraz daha sanki. Neyse, konular bunlar. Daha başka bir iyi haber daha vereyim. Size e, canlı yayınları haftalık, haftada bir gün kesin olarak yapmaya karar verdim. Bu hafta başlamayız ama ne zaman başlarız bilmiyorum. Şöyle canlı yayınlar olacak. Bir tane konuğumuz olacak ve konuğumuzla herhangi bir konu hakkında konuşacağız. Daha önce buna benzer bir şey yaptım da yorumları okuyamadığım için çok kızmıştınız. Abi yorumlara hiç bakmıyorum, bizle etkileşime girmiyorum falan gibi. O yüzden bir tane de size etkileşime girmeye çalışacak, yani karşılıklı bir şeyler yapacağız. Öyle bir haftada bir gün işte Tuğrullu geceler yapacağım size haftada bir gün. <laughs>